Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulle insanin elzemnahu ta'irehu fi unqihi ve nukhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelgâhu menşûrâ. İkra kitabek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ. Bu okuş, okumuş olduğum İsra suresinin on üçüncü ve on dördüncü ayet kerimesi değerli kardeşlerim. Bütün hamdü senalar Allah'ımızın üzerine olsun. Bütün selatü selamlar Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, hayatta hep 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 yüz yüze olduğumuz halde bir gün mutlaka bizi yakalayacak olan ölüm ve ötesi için hiçbir zaman gerçek manada düşünemiyoruz. O güne hazırlanamıyoruz. Ölüm mutlaka bir gün bize de gelecek. Şöyle insanoğlu geriye dönüp de baktığı zaman görecektir ki nice zenginler, nice fakirler, nice gençler, nice yaşlılar, nice iyiler ve nice kötüler, nice zalimler ve nice mazlumlar, bu dünyadan nice insanın gelip geçtiğini görmek, düşündüğümüz zaman bunu anlamak mümkündür değerli kardeşlerim. Tarihe baktığımız zaman nice zenginler vardı, bugün yok. Nice fakirler vardı, gittiler. Nice genç yaşta ölenler oldu. Nice gençliğini bu dünyada tüketip yaşlı olarak Ölenler oldu. Nice iyi kardeşlerimiz vardı. Ölüm onlara da ulaştı. Nice kötüler vardı, zalimler vardı, ezilen mazlumlar vardı. Hep o dünya, bu dünyadan onlar geldiler ve geçtiler. Bugün onların birçoğunun yerinden, yurdundan eseri bile kalmadı. Her geçen gün arzu etmesek de bir sevdiğimiz bizi bu dünyada bırakıp ahiret alemine gidiyor. Ve biz onu yolcu ediyoruz. Ne mutlu onun halinden, ölenin halinden ibret alanlara. Bize de mutlaka o gün gelecektir. Allahu Teala cümlemizi her şeyin hayırlısını versin ve özellikle son nefesimize geldiğimiz zaman kelime-i şehadeti getirerek çene kapatmayı, Allahu Teala bizi bu dünyaya Müslüman olarak getirmiş, Müslüman olarak yaşamaya gayret edelim ve bu alemden öbür aleme Müslüman olarak göçelim. Değerli kardeşlerim, şurası bir gerçektir ki bugün ölümden yakasını kurtaran hiçbir insan yoktur. Küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَاِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Allahu Teala biz sizi hayırla, şerle imtihan ederiz ve sizin sonunda dönüşünüz bana olacaktır buyuruyor. Evet, insanoğlu dünyaya imtihan için gönderildi. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri de insanları da bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Evet, biz dünyaya imtihan için gönderildik. Allahu Teala bizi ibadet etmek için, kendi varlığını tanımamız için, kendisine kul olabilmemiz için bizi dünyaya gönderdi. Ne mutlu Allahu Teala'ya kul olabilenlere.
Hiçbir canlı ölümden kurtulamayacak. Her canlı ölümü mutlaka tadacaktır. Her geçen gün yıpranan bedenimize dur diyebiliyor muyuz? Ağaran saçımıza, bükülen belimize dur diyebiliyor muyuz? Bu mümkün müdür kardeşlerim? Bu mümkün değildir. Zamanı geldiği zaman saçımız ağaracak. Zamanı geldiği zaman belimiz bükülecek. Zamanı geldiği zaman ecelimiz bizi mutlaka bulacaktır. İstesek de istemesek de doğumla geldiğimiz bu dünyadan ölümle çıkıp gideceğiz. Öyleyse insan şu soruyu kendisine sormalıdır. Biz bu dünyada niçin varız? Bu sorunun cevabını Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de kendisi şöyle dile getirmektedir. Az önce de okudum başka bir ayet-i kerimede. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri de insanları da bana ibadet etsinler diye yarattım. Allahu Teala böyle buyuruyor. Ve aynı zamanda Mülk suresinin ikinci ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. O yani Allah hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O yani Allah mutlak güç sahibidir. O çok bağışlayandır. Evet, bizim ne yapacağımızı Allahu Teala amel bakımından hangimizin hayra koşacağını, hangimizin şerre koşacağını, hangimizin güzel amel yapacağını sınamak için Allahu Teala ölümü yaratmış, hayatı yaratmış. Allahu Teala mutlak güç sahibidir. Onun gücünün üstünde hiçbir güç yoktur. O çok bağışlayandır. Değerli kardeşlerim, iman esaslarından birisi ahirete inanmaktır.
Ahiret yurdu dediğimiz zaman aklımıza şu gelmelidir: bu dünyada yaptıklarımızın karşılığını bulacağımız ve eğer dünyadayken iyilik yaptıysak mükafatını alacağımız, şer işlediysek azabını göreceğimiz yerdir. Ahiret yurdu dediğimiz zaman aklımıza burası gelmelidir. Eğer dünyadayken iyilik yaptıysanız mükafatını nerede alacaksınız? Ahiret hayatında. Ceza işlediyseniz karşılığını nerede göreceksiniz? Ahiret hayatında. Artık öyle ki oradan dünyaya geri dönüş de yok. Hatalarımızı telafi etmenin, pişman olmanın, hatalarımızdan dönmenin artık imkan ve ihtimali yok değerli kardeşlerim, oraya gidildikten sonra. Orada herkes yaptığının karşılığını eksiksiz olarak görecektir. Kimseye haksızlık yapılmayacak. Yüce Allah bu hakikati şöyle dile getirmektedir Kur'an-ı Kerim'de. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse dünyadayken ahiret aleminde onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca kötülük işlerse onun cezasını orada hazır görecektir. Zilzal suresinin yedi, yedi ve sekizinci ayet kerimelerinde Allah Celle Celaluhu böyle buyurmaktadır. Küçücük zerre miktarı bir iyilik işlediyseniz onun mükafatını alacaksınız. Zerre miktarı bir kötülük işlediyseniz Allah-u Teala bağışlamadığı sürece onun da cezasını göreceksiniz. Her insanın diyor Allah-u Teala amelini boynuna yükledik. Kıyamet günü kendisine açılmış olarak karşılaşacağı bir kitap çıkaracağız.
Oku kitabını, bugün hesap sorucu olarak sana nefsin yeter denilecek kendisine. İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. O gün amel defterleri insanların boynuna asılacak ve kitapları kendilerine sunulacak. İkra kitabek, oku kitabını diyecek Allahu Teala. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Bugün hesap sorucu olarak sana nefsin yeter denilecektir. Yine o gün kişinin kardeşinden kaçacağı, anasından kaçacağı, babasından kaçacağı, eşinden ve çocuklarından kaçacağı gün, kulakları sağır edercesine şiddetli ses geldiği vakit, işte o gün herkesin kendini meşgul edecek bir işi vardır. Evet, kişi annesinden kaçtığı gün, babasından kaçtığı gün, kardeşinden kaçtığı gün, çocuklarından kaçtığı gün, kulakları sağır edercesine şiddetli bir ses gelecek. İşte o gün herkes kendi derdini düşünecek. Kimse kimseye dönüp bakmayacak. Ve o gün bir takım yüzler vardır, Allah'ın nuruyla aydınlanacak. Pırıl pırıl olacaklar, gülecekler, sevinecekler. Ama bunun yanında o gün bazı yüzler de vardır ki top, toz toprak içinde olacaklar. Onları bir siyahlık bürüyecek. İşte onlar kafirlerdir, dünyadayken günaha dalanlardır. Ya Rabbim, bizleri kendi nurunla yüzleri aydın olanlardan eyle, sevinenlerden eyle. Bizleri yüzleri kararanlardan eyleme, toz toprak içinde olanlardan eyleme ya Rabbi. İşte değerli kardeşlerim, dünya pazarında hiçbir şey Karşılıksız verilmezken, öyle ya, banyoya git ücretini ödüyorsun, tuvalete git ücretini ödüyorsun, bir bardak çay iç ücretini ödüyorsun. Ebedi alemde vaat edilen nimetler, şehitlerin, peygamberlerin barındığı cennet, değerli kardeşlerim, dünyadayken kulluk yapmadan, dünyadayken Allah-u Teala'ya itaat etmeden, orada o peygamberlerin yurduna girmek, orada barınmak asla mümkün olmayacaktır. Değerli kardeşlerim, madem ölüm var, ahiret var, madem ki hesap var, cennet var, cehennem var, öyleyse hazır olalım. Allah'ın huzurunda hesaba çekilmeden önce dünyadayken kendi nefsimizi hesaba çekelim değerli kardeşlerim. Bu kısa sohbetimizi bitirirken Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadisi şerifini sizlere hatırlatmak isterim. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, ahiret aleminde insan şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Allah'ın huzurundan ayrılamayacaktır. Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman Allah-u Teala'nın huzurunda bu beş şeyin hesabını vermek durumundayız. Bir, ömrümüzü nerede tükettiğimizden hesaba çekileceğiz. Bunun hesabını vermeden Allah'ın huzurunda ayaklarımızı dahi oynatamayacağız, depinemeyeceğiz, ayrılamayacağız. İkincisi, gençliğimizi ne şekilde yıprattığımızdan. Öyle ya, Allah-u Teala bize gençlik vermiş, güç vermiş, enerji vermiş. İnsan ihtiyarladığı zaman, yaşlandığı zaman güç, gücü, gücü, gücünü kaybediyor, enerjisini kaybediyor. İşte gücünü nerede, ne şekilde vücudunu yıprattığından hesaba çekilmedikçe, hesabını vermedikçe Allah'ın huzurundan insanoğlu ayrılamayacaktır. Üçüncüsü, malını yani servetini Nerede kazandığından ve nerelere harcadığından bunun hesabını vermedikten sonra, bu ikisinin hesabını vermedikten sonra Allah'ın huzurundan yine ayrılamayacaktır. Üçüncüsü, malını nereden kazandığından, dördüncüsü nerelere harcadığından. Bunların hesabını vermedikten sonra Allah'ın huzurundan ayrılamayacaktır. Ve beşincisi de dünyadayken ne öğrendi, ne bildi, bildikleriyle amel edip etmediğinden İnsanoğlu bunun hesabını Allahu Teala'ya vermeden Allah'ın huzurundan ayrılamayacaktır. Onun için kardeşlerim, ömrümüzü nerede tüketiyoruz? Bu soruyu sorup cevabını yaşantımızda aramamız gerekmektedir. Genç olan kardeşlerim, gençliğini umarım ki Allah yolunda Allah'a kul olmakla geçirirler. Allah'a ibadet ederek gençliğini geçirirler, ömrünü böyle geçirirler. Ve mal kazanmak isteyen kardeşlerim, mallarını nereden kazanıyor, nasıl ticaret yapıyor ve kazandıktan sonra nerelere harcıyor? Bunların hesabını verebilmeyi ve dünyadayken bildiklerimizle Allah-u Teala'ya salih ameller işlemeyi, hayırda yarışmayı Yüce Allah cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, bakire kalanlarımızın sıhhat ve selameti için, kazaların belaların defi için, Allah rızası için El Fatiha.